Kıymetli kardeşlerim, bazen öyle sorular geliyor ki gerçekten üzülüyorum. Komşum Müslüman değilse cenazesine katılabilir miyim? Bak, net olalım. İslam merhamet ve güzel ahlak dinidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu hakkını öyle vurgulamış ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım demiştir. Ama biz hala komşumuzu diniyle, kimliğiyle ayırıyoruz. Şunu bir öğrenmemiz lazım artık. Komşun Müslümansa, akrabansa ve komşunsa 3 hakkı var sende. Komşun akraban değil ama Müslüman ve komşunsa 2 hakkı var demektir. Ne akraban ne de Müslüman ama sadece komşunsa bir hakkı var demektir. O bir hakkı gözetmek zorundasın. Onun acılı gününde yanında olacaksın. Cenazesine gidip ailesinin yükünü tabii ki paylaşacaksın. Ama dikkat! Ritüellerine katılmayacaksın. Bizim görevimiz insani duruş sergilemek ve İslam'ın ahlakını göstermektir. Senin güzel ahlakın onun kalbine dokunabilir. Ön yargıları yıkabilir. İslam böyle genişler. Kalpleri fethederek, ayrıştıran değil, birleştiren ol. İşte Müslümanlık budur. Bu mesajı ne olur unutma. Komşun Müslüman değilse bile lütfen onun kötü gününde onunla beraber olmaya gayret göster. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler.